Kırklareli ağzında kullanılan şimdiki zaman eki değişkelerinin demografik bildirilerini sunacaklar. Yakup Hocam buyurun. Ee, süremiz on beş dakika.
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Tabii ben buraya iki bin yirmide e, Türkiye'de ağızlar yavaş yavaş yok oluyor. Bu bir süreç, yok olacak.
Biraz uzun biraz.
Açalım mı?
Bilgisayarım var benim istersen. Bunu çekeyim ama çok da gerek yok aslında. Ben buradan uzun sürecek. Ben buradan Ben
Bilgisayar. Rumeli'den göçler sadece Trakya şehirlerini etkilememiş, iskan politikalarıyla Bursa'dan Erzurum'a, Aydın'dan Kudüs'e kadar Anadolu Osmanlısı'nın, eskiden Osmanlı'yı ikiye ayırırlardı. Bir Avrupa Osmanlısı, bir de Anadolu, yani Rumeli Osmanlısı, bir de Anadolu Osmanlısı diye. O anlamda bunu kullandım. Anadolu Osmanlısı'nın her toprağına göçmen aileleri yerleştirilmiştir. Göçler sadece bir insan ve eşya naklinden ibaret değildir. Beraberinde, beraberinde gelen koskoca bir kültür ve dil dünyası da yerleştikleri topraklara gelip yayılır. Rumeli coğrafyasının kuzeyiyle güneyi, batısıyla doğusu farklı ağızlar kullanır. Yani Rumeli ağızları tek değil. Makedonya'da farklı, Deliorman'da farklı, Trakya'ya inince farklı, Yunanistan tarafına, o Makedonya bölgesine, yani daha aşağısına inince farklı ağızlar var. Buna sebep de yine o bölgelere Anadolu veya Karadeniz'in kuzey taraflarından geldikleri coğrafyanın farklı dil ve kültür özellikleri. Buna sebep olan da bu oluyor tabii ki. Ee, yeni nesil ağız kullanmıyor. Yani çok da yaygın değil. İyi mi kötü mü? O ayrı mevzu. Gözlem olarak konuşuyoruz. Yeni neslin e, ağız kullanmaması eğitimle alakalı bir şey. Sonuçta Türkiye'de e, standart bir e, dil eğitimi veriliyor. Merkezde İstanbul Türkçesinin olduğu bir dil. E, o eksenden hareketle e, o eğitime tabi tutulan hangi milletten, milliyetten ya da bölgeden olursa olsun aynı dile e, vakıf olacaklar, aynı dili öğrenecekler ve kullanacaklar. Dolayısıyla ağızların e, yok olması çok normaldir. Belki devlet böyle istiyor. Şimdi yöreye göre de eğitim verilemez. Verilebilir mi? Dağınıklık olacaktır çünkü. Hiçbir devlet dağınıklığı istemez. Yani az olan korunur ama azın biraz daha üstü olan azaltılır. Az olan korunur. Ölmesin diye. Ama azın biraz daha üstü ise o azaltılır. Bu e, lazım olan bir şeydir. Dolayısıyla şimdi biz Bu bölgede bir ağız duyuyoruz. Hatta çok sevilen bir ağız. Ama dikkat ediniz, sadece sevilir, dinlenir, konuşulması eğlencelidir ama yaygınlaşırsa iş değişiyor. Sonuçta biz merkezde İstanbul Türkçesi olan bir e, eğitime tabiiz ve hemen kolayca değişmesi e, istenmez.